Doğu Akdeniz'de Atina'yı Türkiye'nin karşısına diken ülkeler bir yandan da ekonomik krizdeki bu ülkeye milyarlarca dolar değerinde silah satıyor. Yunanistan'ı kışkırtan ülkelerin başında, bölgeye savaş gemisi ve uçak gönderen Fransa var. Doğu Akdeniz ve Ege'de Türkiye karşıtı cephe hem elindeki eski teknolojileri satma hem de Yunanistan'ı silahlandırarak soyma yarışına girişti. Mali yönden batık durumda olmasına rağmen silahlanma programını sürdüren Atina'nın modernizasyon ve hazır silah alımı kararları, bu ülkeye savaş gazı veren ülkeleri heyecanlandırdı. Yunan ordusuna bir yıldır yeni nesil Belharra tipi fırkateyn satmak isteyen Fransa, iki gemi için 3 milyar euro teklifinde indirime giderek fiyatı 2 milyara indirdi. Paris yönetimi, bu fiyata 3 yıllık destek paketinin yanı sıra pek çok füze ve silahı da dahil etti. İngiltere ise elindeki Tipe 23 tipi fırkateynleri Tipe 26 ve daha ucuz olan Tipe 30B ile değiştirmek istediğinden, kullanım dışı kalacak Tipe 23'leri Atina'ya pazarlama uğraşında. İngiliz donanması bu gemilerden üçünü Yunanlılara satmak için girişim başlattı. Kapsamlı destek Amerika'dan. Atina yönetiminin Mısır'la yaptığı Korsan Deniz Anlaşması'nın mimarı ABD ise envanterden çıkarttığı 70 adet OH-58 Kiowa Warrior silahlı keşif helikopterini 44 milyon dolar karşılığında Yunanistan'a sattı. Yine ABD ulusal muhafızlarının ihtiyaç fazlası olarak belirleyip kullanım dışına çıkardığı araçlar da Atina'ya yollanıyor. Platformlar arasında M2 Bradley zırhlı muharebe araçları ve M1117 Guardian tekerlekli zırhlı araçlar var. Atina, ABD'nin hizmet dışına çıkardığı ZMA'lardan 350 adet, Guardianlardan ise 1200 adet edinmeyi planlıyor. ABD ile 3 adet Reaper tipi İHA için müzakereler de başlatıldı. Washington, bunlar haricinde daha pahalı silahlarla da Atina ekonomisini zorlayacak. ABD Dışişleri bu kapsamda 600 milyon dolar değerinde 7 adet M60 çok amaçlı helikopter ve ek sistemlerinin satışına onay verdi.